Şimdi 11.000 kupa oldum arkadaşlar. Böyle yani bir buçuk nani çıktı. Ondan sonra Max çıktı arkadaşlar. İşte kupa şey yapacağız. Bir kutu açılımı yapacağız yani. Ha şöyle 4 kez maç kazanırsak arkadaşlar zaten bir dakika. Tamam, doluyor şarj. Tamam. Şöyle gidelim. Git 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 git. Tamam. Vur. Vur. Keşke arkadaşlar bir de duvarın arkasından vurma olsaydı arkadaşlar. Çok güzel olurdu yani benim şeyime. Tahminim de çok güzel oldu bence. Oğlum sen kimsin? Bana şey uyguluyorlar. Zorluk çıkartıyorlar ya. Oğlum sen gel de gör. Abi gelme gelme. Ha tamam. Korktum. Vallahi bile korktum ha. Lan bütün her şeyi ben yedim. Ya al ya. Arkadaşlar bir maç kazanıp geliyorum. 2 1 tamam ses. Evet arkadaşlar. Hepsini aldım. Şöyle ilk başta hangisini açsam? Bunu açacağım arkadaşlar. Evet, açtım. İnşallah karakter gelir arkadaşlar. Şu an videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenin. Lütfen beğenin. Şansınıza hadi. 47 yazdı. Karakter çıkabilir. Hadi be. Evet. Bir dakika. Tamam. Sen de var ya. Bu neymiş? Bu arada şarj bozuk. Açıyorum. Bir dakika arkadaşlar. 202, 260, 0.0202, 0.200, 2627, 0.5759. Tamam. Aksesuar da 2. 2.1049. Bismillah. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.